Mahur, yarım saate çok önemli bir ameliyatım var. Çıkmam lazım. Bak istiyorsan burada bekle. Ben geldiğimde konuşalım. Biliyorum soracağın çok soru var. Benim de sana söyleyeceğim çok şey var.
Bir kere soracağım. Yaptın mı?
Gerçekten sormadın değil mi bana bunu?
Neden önce İnci'yi görmeye gittin o zaman? Özür borcun olan ben değil miyim?
Çünkü bir şeyleri unutmuştu. Hatırlatmam gerekiyordu Mahur. Ben ama böyle bir kriz geçireceğini bilseydim inan yanına yaklaşmazdım. Ama iyiymiş yani, öyle duydum.
Neymiş İnci'nin unuttuğu? Neymiş kardeşime söyleyeceğin?
Mahur, bunları konuşmasak olur mu?
Yok, şimdi konuşalım. Neymiş söyleyeceğin?
Beni ilk onun öptüğün.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Uygar Gürata burada mı?
Sen ona aşık mı oldun? Söyleme, vazgeçtim. Söyleme, duymak istemiyorum.
Alo anne.
Uygar, Uygar polisler geldi. Seni emniyete götüreceklermiş.
Anne tamam, sakin ol, rica ediyorum.
Uygar biz ne kadar talihsiziz. Uygar bu bir daha neden başımıza geldi bizim? Sen bunu hak etmedin oğlum. Sen baban değilsin ki.
Anne yalvarıyorum, sakin ol. Bak önemli bir ameliyatım var. Ondan sonra çıkar gider veririm ifademi. Ya rica ediyorum bir sakin ol tamam. Ya neyse çözeceğim, halledeceğim. Kapat lütfen.
Uygar, işler daha kötü olmadan buradan gidelim. Ha? Birlikte gidelim.
Ya delirdin mi? Önemli bir ameliyatım var benim. Ya sonrasında da gider veririm ifademi ya. Bu kadar büyütmeyin lütfen ya. Kaçacak değilim, kaçacak bir halim yok.
Seni şimdi gözaltına alacaklar. Sonra da tutuklayabilirler. Sen annemi tanımıyorsun. Bihter savcıyı nasıl manipüle ettiğini bilmiyorsun.
Asıl annen beni tanımıyor. Bak geç kalıyorum. Bak çok önemli, çok önemli bir ameliyata girmem gerekiyor. Bir çocukla annesine söz verdim. Bak sonradan konuşalım mı? Lütfen ben arayacağım seni. Sonra konuşalım uzun uzun, olur mu? Ha?
Seni seviyorum.
Uygar, polisler geldiler, buradalar. Ameliyata girmek istiyorsan arka kapıdan kaç. Yangın merdivenlerinden in. Seni şimdi alırlarsa bir şansın olmayabilir. Hadi Uygar, hadi. Hadi yakalamasınlar seni.
İyi akşamlar memur bey. Beni arıyorsunuz herhalde. Uygar Gürata ben.
İyi akşamlar Uygar Bey. Savcılık kararıyla gözaltı işlemi yapılacak.
Biliyorum memur bey, hiç itirazım yok. Hiç zorluk çıkartmayacağım. Fakat ben doktorum. Ve şu anda hastanede beni bekleyen çok önemli bir ameliyatım var. Sizden ameliyat sonuna kadar müsaade istesem. Ha?
Suç işlemeden önce düşünecektiniz mesleğinizi doktor bey.
Bakın memur bey, hiç, hiç tartışmak gibi bir niyetim yok. Fakat küçücük bir kız çocuğunun hayatı söz konusu. Eğer bu ameliyat bu akşam gerçekleşmezse o kız haftalarca acı çekecek. Annesine söz verdim. Rica ediyorum.
Hadi Uygar, hadi Uygar.
Yılmaz Bey, saat kaç oldu?
Siz hiç merak etmeyin. Eğer Uygar geleceğim dediyse mutlaka gelir. Sakin olun.
Nasıl sakin olabilirim? En iyisi dediniz. Uygar Bey beni mahcup etmez dediniz. Ama yok. Hani nerede? Tam 15 dakika önce burada olması gerekmiyor muydu? Benim kızımın bu gecesi de mi ağlayarak geçecek?
Lütfen sakin olun. Tekrar arıyorum.
Aramayın boşuna. Gelmeyecek.
Hadi Uygar, hadi Uygar.
Oya?
Geldin sihirbaz doktorum.
Geldim tabii ki, gelmem mi? Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Aferin. Şimdi Oya, seninle beraber ondan geriye sayalım, tamam mı? Sonra gözlerimizi kapatalım. Açtığımızda her şey geçmiş olsun, tamam? Anlaştık mı? Ha? Aferin. Gözlerini kırp bakayım. Bravo. Hocam buyurun.
Merve Hanım.
Hadi bakalım. Aferin Oya.
Sayalım mı? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aferin.
Doktor bey, Oya nasıl?
İyi, operasyon iyi geçti. Durumu iyi. Uyandırdık hatta. Ama bu akşam yoğun bakımda kalacak. Eğer isterseniz cam mekanın arkasından bakabilirsiniz. Siz burada bekleyin, hemşire size yardımcı olur.
Allah razı olsun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler memur bey.
Doktor bey, bunu hiç istemezdim ama kelepçe kararı da var.
Öyle mi?
Annene haber verebilirsin. Adalet yerini buluyor.
Allah'ım. Hayır.
İnci ne oluyor?